Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Haberler var. Cimbom'dan Paris çıkarması başlığı altında Erden Timur, İcardi, Paredes ve Renato Sanches transferleri için Fransa'ya gidiyor şeklinde de detaylara yer vermiş gazete. Tamamen Avrupa'da başarı hedefine odaklanan Galatasaray'da transfer çalışmalarına hız verildi. Sarı Kırmızılar için son derece hareketli ve kritik günler başlıyor. Transfer operasyonunu bizzat Erden Timur yürütüyor. Paris yolcusu Erden Timur ilk hedef Icardi'nin bonservisini almak. Orta sahaya da Paredes ve Renato Sanches takviyesi gündemde. İcardi transferi olmasa bile yine Galatasaray'ın bir B planı da var demiş gazete. Özellikle elemeler öncesinde kampa yetiştirilmesi gereken bir golcü planı var Galatasaray'ın. Oyuncu satmak istemiyoruz. Okan Buruk kadroyu bozmak istemiyor. Avrupa kulüplerinin Boey ve Nelson'ı ısrarla istemelerini yorumlayan Okan Buruk, biz oyuncu satmak istemiyoruz aslında, oturmuş kadroyu bozmak istemiyorum. Bununla ilgili karar vereceğiz. Morutan ve Cicaldau da kampta olacak dedi ve rakip açısından da aslanın dişine göre başlığı atılmış. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme turundaki muhtemel rakipleri belli oldu. Litvanya ekibi Zalgiris Vilnius ve Makedonya temsilcisi Struga eşleşmesinin galibi ikinci turda Cimbom'un karşısına çıkacak. Kulüplerden de haberler verilmiş. Bu anlamda Galatasaray'ın başlıkta da olduğu gibi dişine göre olduğu da ifade edilmiş yorumlarda. Diğer bir sayfaya bakalım şimdi. Bu kez Takvim Spor sayfasındayız. Özellikle gidebilecek oyunculara ilişkin bir rakam paylaşılmış. 63 milyon avro masada başlığı altında Galatasaray, Boey, Zaniolo ve Nelson'dan rekor bir gelir elde edebilir. Sarı Kırmızılar Avrupa devleriyle kıran kırana pazarlıklar yapıyor. Boey'in bonuslarla 18 milyon avro, Zaniolo için bonuslarla birlikte 25 milyon avro, Nelson için de 20 milyon avro teklif geldi. Galatasaray'ın hedefi 3 yıldızdan 85 milyon avro gelir elde etmek. Bu anlamda belki Okan Buruk takımı bozmak istemiyor ama özellikle şu günlerde, kurun da yükseldiği günlerde bu rakam Galatasaray'ın transferde elini çok çok rahatlatabilir. Hatta borçları, geçmişe ilişkin borçları da, futbolculara olan borçları da yine döndürebilecek bir rakam olduğunu da söyleyelim.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
TFF'den yabancı oyuncu için değişiklik. Türkiye Futbol Federasyonu yeni sezon öncesi Süper Lig'deki yabancı oyuncu sayısı için bir açıklama yaptı. TFF'den yapılan açıklamada kulüpler birinci fıkrada öngörülen A takım listesine yazılan Türkiye A Milli Futbol takımında oynama uygunluğu bulunmayan 14 futbolcuya ilaveten Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkmenistan ülkelerinin vatandaşı olan en fazla bir futbolcu ve Türkiye A Milli takımında oynama uygunluğu bulunmamakla birlikte Türk vatandaşlığı veya mavi kart sahibi olan en fazla bir futbolcu ile de transfer ve tescil dönemleri içerisinde sözleşme imzalayabilir ve tescil ettirerek A takım listesine yazılabilir ifadesi kullanıldı. TFF'nin bu kararının ardından Galatasaray'dan Yusuf Demir gelecek sezon Galatasaray'da maç kadrosuna yazılacak ve Türk sayılacak. Galatasaray forvet için rotasını Kolombiya'ya çevirdi. Gelecek sezon için iddialı bir kadro kurmak isteyen Galatasaray forvet arayışlarını sürdürüyor. Kolombiya basının haberine göre Galatasaray, Krasnodar'da forma giyen 30 yaşındaki Kolombiyalı forvet John Cordoba'nın durumunu birkaç haftadır takip ediyor. Haberde 11 milyon euro piyasa değeri bulunan Cordoba için Galatasaray'ın henüz nasıl bir teklifte bulunacağına karar vermediği kaydedildi. Geçtiğimiz sezon Krasnodar formasıyla 37 resmi maça çıkan 30 yaşındaki futbolcu bu maçlarda 21 gol 10 asist kaydetti. Kondogbia için Beşiktaş'a rakip olduk. Beşiktaş'a transfer listesinin en üstünde yer alan Kondogbia için rakip çıktı. İspanyol gazetesinin haberine göre Kondogbia'yı Galatasaray, West Ham United ve Lyon kadrosuna katmak için girişimlere başladı. Kondogbia'nın Atletico Madrid'den ayrılmak istediği belirtilirken Madrid'in oyuncudan 8 milyon euroluk gelir beklediği ifade edildi. Türkiye'den Beşiktaş ve Galatasaray'ın yanı sıra İngiltere'den West Ham, Fransa'dan Lyon'un da kadrosuna katmak istediği Kondogbia'nın hedefleri olan bir takıma transfer olmak istediği kaydedildi. Declan Rice'ın olası ayrılığı sonrası orta saha arayışlarına başlayan West Ham United'ın Kondogbia için istekli olduğu belirtildi. Kondogbia bu sezon Atletico Madrid formasıyla 27 karşılaşmaya çıkarken 2 asist kaydetti. Galatasaray'da Arsenal'den bek. Premier Lig'de şampiyonluğu kıl payı kaçıran Arsenal'de teknik direktör Arteta'nın yeni sezon planlarında Nuno Tavares'in yer almaması üzerine Galatasaray oyuncuyu kiralık olarak kadrosuna katmayı planlıyor. Geride kalan sezonu Marsilya'da kiralık olarak geçiren Portekizli futbolcu 31'lik maçında 6 gol kaydetti.
Ofansif katkısı ile Sacha Boey'e benzetilen 23 yaşındaki futbolcuyu ikna etmek için vatandaşı Sergio Oliveira da devreye girerken Tavares'ten yeşil ışık gelir gelmez Galatasaray Arsenal'le masaya oturacak. Öte yandan Arsenal de Galatasaray'dan Sacha Boey'un transferi için temaslarını sürdürüyor. Uğurcan Çakır için transfer sözleri geldi. Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan TFF'deki seçimde açıklamalarda bulundu. Transfer için konuşan Ertuğrul Doğan, Roma ve Galatasaray'la da adı anılan kaptanları Uğurcan Çakır için resmi bir teklif olmadığını söyledi. Ertuğrul Doğan, "Uğurcan Çakır bizim kaptanımız, çok da sevdiğimiz bir kardeşimiz. Uğurcan'ı biz Türkiye'de herhangi bir kulübe vermeyiz. Uğurcan'ın Avrupa'da önemli bir kulübe gitmesini isteriz. Şu anda bize gelen herhangi bir resmi teklif yok" açıklamasını yaptı. İcardi için flash iddia. Galatasaray'da geride bıraktığımız sezonu kiralık olarak geçiren Icardi'nin Real Madrid'e önerildiği iddia edildi. İspanyol basında yer alan haberde golcü futbolcunun Real Madrid'e önerildiği öne sürüldü. Ancak Başkan Florentino Perez oyuncunun yaşı ve son dönemdeki seviyesi sebebiyle olası transferi reddetti. Ayrıca Paris Saint-Germain'in İcardi ile yolları ayırmaya kararlı olduğu ancak Real Madrid gibi Bayern Münih'in de bu transfere sıcak bakmadığı belirtildi. Icardi'nin 2019 yılında Real Madrid'e imza atmaya çok yakın olduğu ancak Wanda Nara'nın tutumları sebebiyle transferin iptal edildiği ileri sürülmüştü. Wanda Nara ise bu iddialar hakkında "Icardi'nin benim yüzümden Real Madrid'e gitmediği doğru değil. Real Madrid'e çok büyük saygı duyuyoruz ve ayrıca onlarla iyi bir ilişkimiz var. Artık bu yalan haberler sona ersin lütfen" açıklamasını yapmıştı. Emre Taşdemir de Pendikspor yolcusu. Süper Lig'in yeni ekiplerinden Pendikspor transferde önemli adımlar atmaya hazırlanıyor. İstanbul temsilcisi gündemine Galatasaray'dan ayrılan Emre Taşdemir'i aldı. Pendikspor'un 27 yaşındaki futbolcunun transferi için kısa süre içerisinde resmi hamlede bulunması bekleniyor. Galatasaray'da geçen sezon 6 maçta süre alan Emre Taşdemir bir kez gol sevinci yaşadı. Dostlarım, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.